Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Biadedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nurdan Vecizeler programımıza devam ediyoruz. İlk vecizemiz, İnsan nuri iman ile alâ-i illiğine çıkar, cennete layık bir kıymet alır ve zulmeti küfür ile esfel-i safiline düşer, cehenneme ehil olacak bir vaziyete girer. Çünkü iman insanı Sani Zülcelal'ine nispet ediyor. İman bir intisaptır. Öyleyse insan, iman ile insanda tezahür eden sanat-ı ilahiye ve nukuş-ı esma-i Rabbaniye itibariyle bir kıymet alır. Küfür o nispeti kat eder. O kattan sanat-ı Rabbaniye gizlenir. Kıymeti dahi yalnız madde itibariyle olur. Madde ise hem faniye, hem zaile, hem muvakkat bir hayat hayvanı olduğundan kıymeti hiç hükmündedir.
Bir de okuyacağız tekrar. Şimdi bu <clears throat> dersimiz Vecizeler 23. sözden alınmış. 23. söz insan ahsen takvim yaratıldığına dair ayet-i kerime 10 bölüm halinde manen tefsir ediyor. Harika bir risaledir. Tabii insan hakkında daha çok risaleler var. Üstadın çok bahisleri var. Çok zengin bir insan tarifi var Risale-i Nur'da. Bu da bölümü. Şimdi insan nur imanı alayılığına çıkar. Cennete layık bir kıymet alır. Bunun üzerine biraz duralım inşallah. Şimdi nur iman ile deyince iman da bir nurdur. Nasıl nur oluyor? Mesela insan, mesela göz nuru değil mi insanda? Göz nuru. Gözdeki ışık, görme kabiliyeti bir nurdur. İnsan onu eşyayı görür. Göz nuruyla. Kulaktaki işitme duygusu da bir nurdur. İnsan onda sesler alemini görür. İlahir. Şimdi akıl da bir nurdur. Anlama. Bunda da hikmetleri, kainat hikmetleri insan anlar, bilir. Aynı şekilde <clears throat> demek ki iman da bir nur. O da kalbin nuru. Görme gözün nuru olduğu gibi iman da kalbin nuru. İnsan kalpteki bu nurla neyi görüyor? Hakaik imaniyeyi görüyor. Hani Üstadımız da naklediyor ya Taftazani Hazretlerinin imanın tarifini değil mi? Cüz-i ihtiyarın sarfından sonra kalbi kaydeden bir nurdur diye tarif edilmiş bir nur.
Cüzereden sarfından sonra. Şimdi diğerlerinde mümin kafir herkes görüyor zaten, işitiyor. Hani anlamakta doğru ya da yanlış anlayabiliyor. Orada cüzerede devreye giriyor. İmanda da yine öyle. Cüzerede sarftan sonra insan hidayete yönelecek ki, hani insan bir yere yönelecek, orayı görsün değil mi? Bir sahaya yönelecek, orayı görsün. Yönelmeden görebilir, başka tarafa baktı mı bu tarafı göremez. İşte iman, hidayete yönelen, arzu duyan insanların kalbine de Cenab-ı Hak iman nuru ilka ediyor. Demek ki iman da bir nurdur. Bu nur ile insan ne oluyor? Cennete layık bir kıymet alıyor. Demek ki cennet imanın bir mükafatı oluyor. Cennete layık bir kıymet alıyor. Yani cennette bir mümin efendim, nelerden istifade edecekse onların numuneleri dünyada var. Dünyada onları kesbediyor, kazanıyor. Değil mi? Diyelim cennette tefekkür nimeti var. Cennetteki harika eserleri insan temaşa edecek, tefekkür edecek değil mi? Bunun misali dünyada işte. Dünyada kainatı tefekkür edecek ki mevcut alemi oradaki tefekküre layık bir kıymet kazansın. İlahir. Şimdi insan nur imanla cennete layık bir kıymet alıyor. İşte burada nimeti şükrediyor. Orada da cennet nimetlerine şükretme makamına eriyor. Ona layık bir kıymet alıyor. Bu şekilde evet. Geniş bir konu da sadece bir kısmını söylemiş olduk.
Evet.
Evet. Devamında ne buyuruyor?
Evet. Ve zulmeti küfür ile esfel-i safiline düşer, cehenneme ehil olacak bir vaziyete girer.
Ve zulme. Zulmet küfür. Küfüre zulmete benzetildi. Karanlığa benzetildi. İman nurundan mahrum olan kimse de neyi göremiyor? Hakiki imaniyeyi. Cenab-ı Hakk'ın varlığını bilemiyor. Melekleri bilemiyor. Kitap peygamberlere iman nuru o kalpte yer almıyor. Peygamberleri göremiyor. Ahireti göremiyor ilahir. Bu zulmet küfür ile oluyor bu. Böyle bir insan da cehennem ehli olacak bir vaziyete düşüyor. Allah'a inanmayan, ahirete inanmayan, peygambere inanmayan ilahir bir insan o zaman bu haliyle cehenneme ehli olacak bir vaziyete düşmüş oluyor. Ona göre de bir kendisine azap mahalli takdir ediliyor. Cehennemde küfrüne göre, isyanına göre, zulmüne göre. Evet.
Evet. Çünkü iman insanı Sani Zülcelal'ine nispet ediyor. İman bir intisaptır.
Bu da çok önemli. İman bir intisaptır. <clears throat> Bu intisapla insan kendini Cenab-ı Hakk'a nispet ediyor. İman, insanı Sani Zülcelal'ine nispet ediyor. Şimdi nispet ve intisap Malum yakın aynı kök şeyden geliyor. Kökten nispetle intisabın farkı şu. Mesela şu Süleymaniye diyelim, en çok onu misal veriyoruz da. Her şey olur ama Sinan'da bir hakkı var. Yani, evet.
Sinan Hakkı.
Süleymaniye Sinan'ın eseridir dedik mi? Süleymaniye Sinan'ın nispet etmiş oluyoruz.
Evet.
Biz onu yapıyoruz, onu nispet ediyoruz. Ha, farz-ı hayalen Süleymaniye Camii'ni akıllı şuurlu farz edelim. Desin ki ben Sinan'ın eseriyim. O kendini Sinan'a nispet ediyor. Buna intisap deniyor. İntisap. Heh. Şimdi ben insan Allah'ın kuludurlar. Bu nispet. Ben Allah'ın kuluyum dediğinde bu intisap oluyor. Kendini Allah'a nispet ediyor. Ben onun eseriyim. Onun mahlukuyum, onun masnuyum ilahir. Bu intisap, bunun çok büyük şey var. Değeri var. İnsan bu intisapla cennete layık kıymet alıyor zaten.
Evet.
Onun devamında geçti bu.
Evet.
Evet, devam ediyor. Ha.
Evet. Evet. İnsan, iman bir intisaptır.
Hı.
Öyleyse insan iman ile insanda tezahür eden sanat-ı ilahiye ve nukuş-ı esma-i Rabbaniye itibariyle bir kıymet alır.
Hı. Cennete layık kıymet almak bu oldu yani.
Maşallah.
Ne güzel. Ha. İnsan iman etmekle diyor ki ben Allah'ın eseriyim. Ben de onun isimleri tecelli ediyor.
Evet.
Ben bir mahlukum. Ben de Halik ismi tecelli etmiş. Ben bir masnuum, sani ismi tecelli etmiş. Ben hayat sahibiyim, muhyi ismi tecelli etmiş. Benim güzel bir suretim var, musavvir ismi tecelli etmiş. İlahir, muhi, hayatım var, muhyi ismi dedik. Bu şekilde insan kendine baktı mı, <clears throat> yani <clears throat> baştan sona tecelli insan. Neyin tecellisi? Esma-i İlahi'nin tecellisi. İnsan nuri imanla bunu görebiliyor. Zulmet küfürle insan kendini göremiyor. Kendindeki esma tecellilerini göremiyor. Göremeyince kendini başıboş, efendim söyleyeyim, sorumsuz, tesadüfe bağlı, işte yok, hiçlikten gelmiş hiçliğe giden perişan bir mahluk olarak görüyor. Ve sorunsuz bir hayat sürüyor. Cenab-ı Hak'tan ve kainatın da mahiyetinden gafil olarak sorunsuz bir hayat sürüyor ve bu hayat onu işte önce isyanı sonra küfre, ilahi ve sonra cehenneme ehil hale getiriyor. Evet.
Evet, küfür o nispeti kat eder.
Keser, he?
O kattan sanat-ı Rabbaniye gizlenir.
Keser. Ben Allah'ın kuluyum nispetini küfür kesiyor. O zaman ne oluyor? Kendindeki sanat Rabbani okuyamaz hale geliyor. Yani kendisi kendini okuyamıyor. Evet.
Kıymeti dahi yalnız madde itibariyle olur.
Hı.
Madde ise hem faniye hem zaile hem muvakkat bir hayat-ı hayvani olduğundan kıymeti hiç hükmündedir.
Tabii insan maddesinin kıymeti hiç hükmünde. Evet.
Yani diyelim bir koyunun maddesinin bir değeri orada, para verip alıyoruz yani. Değil mi? <laughs> İnsanın maddesinin bir kıymeti yok.
Evet.
İnsanın maddesini ancak yamyamlar <laughs> talip olur, onda para ödemezler insana. Kıymeti hiç hükmünde. Yani tabi buradaki mana şu, yani imandan mahrum olan bir insanın esas olan insandan maksut olan kalbi, aklı, latifeleri efendim, söndü mü geriye kalır bir beden. Ya o ruha göre beden hiç hükmündedir. Buradaki asıl mana o yani. Ben başka misal verdik ya insanlardan. O zaman kıymeti insan maddesi hiç hükmünde. Zaten insanlar onun maddesine değer veriyorlar yani, değil mi?
Evet.
Şu kadar çalışıyor, şu kadar para alıyor mesela. O hiç hükmünde, cennetteki şeye göre, göreceği mükafata göre hiç hükmünde. Evet.
Yeni bir vecize. Sultan-ı Ezelîye iman ile intisap eden ve amel-i salih ile itaat eden bir insan, şu misafirhane-i dünya menzillerinden ve alemi berzah ve alemi mahşer dairelerinden ve hakeza kabirden sonraki bütün alemlerin geniş hudutlarından berk ve burak suretinde geçer, ta saadet-i ebediyeyi bulur.
Burada işte ala-yı illiyyine çıkmanın ikinci şartı getirildi. Yani çünkü Kur'an-ı Kerim'de devamlı müminler cennet vaat edilirken iman ve salih amel beraber zikredilir. Üstadımız da Kur'an ayetlerine efendim, bir bakıma atıf olarak oradan mülhemen bu vecizeyle dikkatlerimizi amel-i salihe çeviriyor. İman bir intisaptır. Değil mi?
Evet.
İnsan kendini nispet ediyor diye bir padişah, ben falanın askeriyim dedi mi bu intisap, bunun peşine ne gelir? Padişahın emrini tutmak gelir.
Evet.
Değil mi? Ve ben şu dairede memurum. Bu da bir intisaptır. Bunun peşine hemen ne gelir? O dairedeki verilen işleri görmek gelir. Amelsiz nispet olur mu? <laughs> Ben falan daire mensubum de işte o daireye gitme. Ben falan asker, komutanın askeriyim de askere gitme, talim yapma, öyle olmaz. Yani inanmanın, intisabın hemen devamı görev yapmaktır.
Evet.
İmanı da hemen takip eden amel salihtir. Eğer insan imanla beraber amel salih işlerse o zaman işte dünyadan sonraki bütün menzillerde kabir aleminden mahşere çıkış, oradan mizan, oradan inşallah cennet, bütün menzilleri çok rahatlıkla geçer.
Cenab-ı Hak intisap ettiği için onun kulu. Bunlar da onun menzilleri.
Evet.
Değil mi? Mesela biz şimdi bulunduğumuz ülkede her şehri rahat geziyoruz değil mi?
Evet.
Başka bir ülkenin şehrine gidebiliyor muyuz? Pasaport gerekir değil mi? Şimdi bütün mülk Allah'ın olduğu için insan Cenab-ı Hakk'a iman etti mi? Kabir alemi de onun mülkü, mahşer de onun mülkü, cennet de onun mülkü. Bütün bu daireleri çok rahat geçer ve inşallah saat ebediye mazhar olur buyurdu.
Maşallah.
Evet.
Allah razı olsun.
Saat ebediye bulur.
Çok güzel. Evet, yeni bir vecizemiz. İşte böyle bir sultana ubudiyet ve imanla intisap etmek, şu dünyada ve şu dünyada ona misafir olmak ne kadar âli bir saadet, ne derece büyük bir şeref olduğunu kıyas et.
Önceki okuduğumuz kısımda intisabın mükafatı cennet gibi bir fiyat veriliyor. Yani altın sözü geçiyor ya, o nazara verildi. İmana, amel salihe mükafat olarak işte ilahir. Burada da hiç cennete, ahirete düşünmeden doğrudan da iman etmenin, intisap etmenin dünyada insan kazandığı büyük şeref var. Nedir o? Allah'ın kulu olma şerefi. Bu kainatta onun misafiri olma şerefi. Değil mi? Onun misafiri olmak dedi.
Ona misafir olmak.
Ne güzel. Ne kadar âli bir saadet. Yani daha cennete gitmeden iki dünya saadeti var ya mümin için.
Evet.
Saadet dareyn. Üstadım çok işler. İki dünya saadeti. Bu dünyadaki saadet nedir? Adam fakir fukara efendim, ibadetinde, namazında ama dünyaya geçim noktasından çok dar bir dairede. Ama mesut.
Evet.
Niye mesut? İşte birinci madde bu. Allah misafir biliyor kendini. Onun kulu biliyor. Hani bazen söyleniyor işte, benim dedem diyor Sultan Hamid'in sarayında işte şu kadar zaman kalmış. Sadece kalmış. Değil mi? <laughs> Bir de Sultan Hamid'e misafir olsa bir öğün yemekte o da artık onun torun toruna yeter.
Evet. Evet.
Değil mi? Padişaha misafir olmuş.
Ya.
Sofrasında bulunmuş. Ne kadar? Bir öğün yemek.
Evet.
Bir öğün yemek yetiyor. Bu bir öğün değil ya, günde 2-3 öğün yemekten tut, her an nefes almaktan tut, her an onun ziyasıyla gözümüzün nurlanmasından tut, ilahir.
Evet.
Onun misafir, her an, her hücremiz bu misafirhanede rızıklanıyor değil mi? Kendine göre. Her organımız. Şimdi böyle bir sultana intisap etmek bir de onun misafir olmak. Bu ikisi baş başa bir saadet ruhsat diyor. Cennete gitmeden. Ha. Çok mühim.
Ya.
Evet.
Evet. Yeni bir vecizeye geliyoruz.
Evet, şu perişan dünyada, avare nevi beşer içinde, semeresiz bir hayatta, sahipsiz, hamisiz bir surette, aciz, miskin bir insan, bütün dünyanın sultanı da olsa kaç para eder?
Allah Allah ya. Avare neye içinde. <laughs> İnsanlar bize verdiği değerler bir mana ifade etmiyor ya. Zaten vermiyorlar ya. Herkes önce kendini beğenir.
Evet.
Başkasını da menfaat nispetinde beğenir veya ona teveccüh eder. Değil mi? Mümini mümini Allah için sevmesi başka. Biz diğer manada konuşuyoruz. Yani inanmayan bir toplulukta insanlar birbirlerine ne kadar değer verirler? Menfaatler nispetinde. Kesildiği anda dostluk biter. Değil mi? Bir de hepsi aciz, hepsi fakir, hepsi avare, hepsi efendim söyleyeyim, musibetlere giriftar, hepsi ölüm yolcusu. Bütün insanlar. Hani hepsi, şimdi böyle bir toplulukta bir de semeresiz bir hayat. Hayat da semeresiz yani meyvesi cenaze. Gaflete bakıldı mı? Üstad işleriyle bunun başka bir oyunun sözü mü geçiyor? Yani inanılmadı mı hayatın meyvesi cenaze oluyor, ölüm oluyor yani. Yani semeresiz bir hayat.
Tamam.
Niye yaşıyorum? Ölmek için.
Ya.
Öteki alem yoksa Allah muhafaza.
Evet, Allah.
Sahipsiz hamisi bir suret. İman olmayınca hayat semeresiz oluyor, ölüm ötesi bir başka diğer yok. Bir de insan kendisi de hamisiz. Değil mi? Her zaman okuyoruz ya Amer Resulü'nün sonunda ente Mevlana, sahibimiz sensin. Değil mi? Hami o demek yani. Himaye edicimiz, sahibimiz, malikimiz, halikimiz sensin diye Cenab-ı Hakk'ın bildirmesi kendisine böyle hitap ediyoruz. Bu çok büyük bir şeref. Bundan mahrum olan bir insan diyor, bütün dünyanın sultanı da olsa kaç para eder?
Ya.
Nihayet bakın tarihe, ne devletler gelmişler, ne krallıklar sönmüş bitmiş, isimleri bile unutulmuş. Tarih dersinde hatırlıyoruz ki Sümerler varmış, Etiler varmış. Neredeymişler? Onların krallar da varmış. Kralların sarayları da varmış. Saraylarında işçileri de varmış, hizmetkarları da varmış. Neredeler? Hiçbir manası yok ahiret olması. Çok kısa bir dönem içerisinde semeresiz bir hayat. Evet.
Evet.
Son vecize geliyor herhalde.
Son bir vecizemiz var.
Vakit. Heh.
Madem Allah var, ve ilmi ihate eder. Elbette adem, hiçlik, adem, idam, hiçlik, mahv, fena, hakikat noktasında ehl-i imanın dünyasında yoktur ve kafirlerin dünyaları ademle, firakla, hiçlikle, fanilikle doludur.
Bu da yine iman dünyadaki peşin bir mükafatı.
Evet.
Değil mi? Misafir olmak peşin mükafatı oldu. Onun eseri olduğunu bilmek peşin bir mükafat oldu. Ölüm hiçlik olmadığını bilmek de ayrı bir mükafat. Şimdi burada o işleniyor. Şimdi madem Allah var ve ilmi ihate eder. İhate kaplamak demek. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın ilmi her şeyi muhit. Muhit, ihate ediyor. Şimdi çünkü ilim sonsuz, eşya sınırlı. Değil mi? Sonsuz ilim bütün eşyayı ihate ediyor. Her ne oluyorsa onun ilmi dahilinde oluyor Allah. Tabi ilim dahilinde olunca o ilim dahilinde her ne yapılıyorsa onun kudretiyle yapılıyor. Ya. Şimdi kendimize örnek alalım. Bizdeki bütün organlar, bütün hücreler Cenab-ı Hakk'ın ilminde her an. Cenab-ı Hakk'ın ilmi, muhit, Allah'ın ilmi muhit, bizi muhit. Her şeyimize muhit.
Amin.
Üstad buyuruyor ya, kandaki kürevat, kalpteki hatırat ondan gizlenemez. Yani ruhumuzda, manevi kalbimizde cereyan eden her hadiseyi de Cenab-ı Hak biliyor.
Amin.
Maddi bedenimizdeki kandaki kürevat ne güzel, çok öz bir ifade. Kandaki kürevat, kalpteki hatırat ondan gizlenemez. Harika bir şey ya. Maddi kalbimizden geçen efendim kürevat alıyor akıyor deniyor. Maddi kalbimizden geçen alıyor akıyorlar Allah bildiği gibi manevi kalbimizden geçen hatırat da biliyor. Harika bir şey. Nasıl biliyor? Ayette geçiyor ya, yaratan bilmez olur mu? O yaratıyor. Bilerek yaratıyor ve yaratarak biliyor. Cenab-ı Hakk'ın bilmesi bizim hariçte bir şeyi öğrenmemiz, bilmemiz gibi değil. Bilerek yaratıyor. Değil mi? Alıyor yapmayı biliyor ve yaratıyor. Elbette alıyor bilecek ya.
Amin.
Yaratıyor çünkü. <laughs> Nasıl bilmeyecek? Şimdi böyle olunca insan Allah'ın ilmi muhit, insan bütün bedeni ihate ediyor.
Evet.
Değil mi? Ruhu da ihate ediyor bütün hatıratıyla. Ha insan bunun şuurunda oldu mu? Ha, bilir ki Cenab-ı Hakk'ın ilmi bütün kainatı da muhit. Değil mi? Her şeyi biliyor. O izin vermesen hiçbir şey bana zarar dokunduramaz. O izin vermeden hiçbir şey bana fayda da sağlayamaz. Çünkü ilmi irade ve kudret takip eder. Her ne yapılıyorsa kainatta Cenab-ı Hakk'ın iradesiyle, kudretiyle meydana geliyor. Bunda da temeli ilme dayanıyor. Değil mi? Yani ilmiyle takdir ediyor da kader tutuyor, ilmin evindendir.
Evet.
Bu kader bahsi ama bu kısaca girmiş olduk burada. Cenab-ı Hak ilmiyle her şeyi önce takdir ediyor da sonra yaratıyor. Yani tabii öncesinde bize göre konuşuyoruz. Böyle olunca İlmi her şey muhit, daha eşya yaratılmadan yaratıyor. O muhit ilmiyle her şeyi biliyor. Yine muhit kudreti her şeyi yaratıyor, tasarruf ediyor her şeyde. Ha. İnsan bunun şuurunda oldu mu? Madem Allah var ve ilmi eder, elbette adem, idam, hiçlik, mal, fena hakikat noktasında ehli iman dünyasında yoktur. Ehli iman için yokluk diye bir şey yok. Hani az önce dedik ki Sümerler etleri nereye gittiler? Bize göre yok oldular. Ama Allah'ın ilmindeler hepsi.
Amen.
Hepsi onu daire kudretten daire ilme geçtiler Üstadın ifadesiyle. Dünyaya geliş, daire ilimden daire kudrete geçme. İlim dairesine, kudret dairesine geçme. Yaratılmadan Allah'ın ilminde vardık. Ona mahiyet deniyor. Yaratıldık, hakikat olduk. Yine Allah'ın ilminde varız. Öleceğiz. Yine Cenab-ı Hakk'ın ilminde varlığımız devam edecek. Zaten ruhumuz baki, o da ayrı. Bir mümin böyle inandı, bildi mi kendini ve kainatı ve hadisatı, artık o müminin dünyasına adem, hiçlik, yokluk giremez. Değil mi? Gelenler yoktan gelmiyorlar, gidince yokluğa gitmiyorlar. Hepsi Allah'ın ilmiyle yaratılıyor. Ölünce de onun ilminde varlıkları devam ediyor. Böyle bir mümin için yokluk diye bir şey yoktur. Kafirlerin dünyaları ise ademle, hiçlik, firakla, ayrılıkla, hiçlikle, fanilikle doludur.
Aden.
Onlar için ölen öldü bitti artık da. Bir daha ebediyen görüşme yok. Ama ya bu yani kafir için bu azap yeter yani. İşte bundan kurtulmak içindir ki Usta'nın tabiriyle akıllarını tenvim ediyor, uyutuyorlar akıllarını, tenvim. Ne uyku malum, tenvim uyutmak. Akıllarını uyutuyorlar da düşünmüyorlar bunları. Düşünmeden yaşamayı tercih ediyorlar. Bakıyor ki akıl uyumuyor. Hani ne yapıyor bu sefer? İçkiyle uyutuyorlar. Baktı yine uyumuyor, uyuşturucu uyutuyorlar. İlla uyutuyorlar. Ancak öyle rahat ediyorlar. Allah muhafaza. Mümin için bunun hiçbirine gerek yok. Çünkü müminin dünyasında adem yok. Evet. Peki.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.